Merhabalar. Arısoyun Hobileri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Gününüz güzel, kazancınız bereketli olsun inşallah. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Evleriniz sağlık, mutluluk, huzur, bereket dolu olsun inşallah. Sağlığınız, mutluluğunuz, bereketiniz daim olsun. Evet sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, ekranda gördüğünüz gibi gene elimde aloe vera çiçeğimle geldim. Bir önceki videomda sizlere bahsetmiştim. Aloe vera çiçeğinin böyle kalan kökleri vardı arkadaşlar. Hatırlıyorsanız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 5 saksı aloe vera ektim. Köklerinden ayırdık, hep birlikte sohbet edeydi, muhabbet edeydi ektik arkadaşlar. Şimdi ondan arta kalan çiçeklerimiz var. Kür yapımından bahsedecektim. Ben şöyle biraz doğradım, bakın gördüğünüz gibi. Evet, bugün sizlere kür yapımından bahsedeceğim. Aloe vera'nın faydaları ve bu kürü nerede kullanacağız ondan bahsedeceğim. Bu kürden maske yapmayacağız ama artarsa maske de yaparız. Acaba bu şekilde eksik tutar mı ki kalanı, şöyle denemek lazım aslında. Şöyle şurasını alayım. Burasının bana yeterli olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu kadar ürünün, doğradığım yaprakların bana yeterli olacağını düşünüyorum. Şu iki tanesi kaldı. Bunu da ekebilirim. Ben şimdi bunu ezeceğim. Bu doğramış olduğum yaprakları ezeceğim. Yani rondodan geçireceğim.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi aloe vera çiçeğimizi biz robottan geçirdik.
Ondan sonra tekrar geleceğiz arkadaşlar.
Bu şu şekilde bir kıvam aldı. Şöyle jelsi bir kıvam aldı. O kadar jelsi koyu bir kıvam aldı ki. Biraz bunun vitaminlerinden bahsedeyim. B vitamini ve C vitaminine sahip arkadaşlar. Magnezyum, potasyum, daha bilmediğimiz birçok şeylere sahip. Sadece ben şu an aklımda kalanları söylüyorum. 1 litre dinlendirilmiş suyu şöyle kabımın içerisine alıyorum. Bu jelimin içine bu şekilde döküyorum arkadaşlar. Şöyle bunu karıştırıyoruz. Ben bunu nerede kullanacağım arkadaşlar? Ondan bahsedeyim. Bakın birkaç tutam doğradım. Suyumuzu nasıl koyulaştırdı. Şöyle göstereyim. Ben bunu çiçeklerimde kullanacağım. Evet, çok güzel çiçek coşturuyor arkadaşlar. Açmayan çiçeklerinizi açtırıyor. Eğer çiçeklerinize kış vitamini veriyorsanız hani bu tür benim gibi doğal kendiniz evde yapabileceğiniz vitaminler de verebilirsiniz. 6 ayda bir bunu böyle evinizdeki aloe vera'nın birkaç yaprağını kırıp bu şekilde çiçeklerinize bitki vitamini yapabilirsiniz arkadaşlar. Doğal vitamin yapabilirsiniz.
Bu yapmış olduğumuz aloe vera kürünü çiçeklerinize 6 ayda bir verdiğiniz zaman emin olun ki çiçeklerinizin daha büyüdüğünü, daha güzel geliştiğini ve daha çok iri iri yapraklar açtığını, daha çok çiçek verdiğini, çiçeklerin daha büyük olduğunu sizler de fark edeceksiniz arkadaşlar. Benim şöyle bir kavanozum var. Gördüğünüz gibi bu kavanoza şöyle Bismillahirrahmanirrahim deyip, bakın süzeğim de var, küçük bir süzeğim. Bu süzekle şöyle geçiriyorum. Bakın şöyle. Bunu da bir ayrı kaba alacağım çünkü daha kaldı. Kullanacağım arkadaşlar. Biraz daha üstüne su eklemek istiyorum ben bunu. Şöyle göstereyim. Çünkü çok koyu oldu. Bu arada kullandığım su dinlendirilmiş su arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bakın hala suyumuz koyu. Çiçeklerimi kullanırken, çiçeklerimi sularken kullandığım sürahim arkadaşlar. Benim şöyle sulamayı unuttum demeyelim de artık kür kullanacağım için biraz suyunu geciktirdiğim, yani susayan çiçeklerim vardı. Onları sulayacağım. Şöyle kenara çekeyim. Aloe veralarımı yeni sulamıştım. Bakın çok bir açan bitki değil arkadaşlar. Aslında çok güzel açar bu bitkimiz. Şöyle göstereyim. İçinde küçük bir açmış hali var inşallah.
Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim.
Gözüküyordur.
Buz çiçeklerime dökeceğim ben bunu. Hani daha güzel, daha iri açması için. Artık akşam üzeri olduğu için kapanmaya başlamış. Gündüzleri açar şöyle küçük küçük minik minik. Tabi sadece bu çiçeğe değil, bütün çiçeklerinize dökebilirsiniz. Mum çiçeklerinden tutun da bu şifalı suyu şöyle göstereyim arkadaşlar. Yaptığım karışımı da şöyle göstereyim. Orkide çiçeklerine verebilirsiniz bu karışımı. Hem daha çok yaprakları daha iri parlak olur, hem daha çok çiçek açmasına sebep olur arkadaşlar. Şöyle suluyorum. Şöyle göstermeye çalışayım. Bir yandan da elimle telefon tutuyorum. Bir yandan da çiçeklerime su veriyorum arkadaşlar. Mesela bu benim çok açmadı. İnşallah bundan sonra ileriki videolarda bunların nasıl açtığını göreceksiniz. Bakın şunlar açtı. Bunlar açıyor. Daha çok açmasını istiyorum. Bunu geçenlerde ekmiş olduğum ceylan gözü arkadaşlar. Buna da vereceğim. Çünkü tüm çiçeklere faydalı bu.
Evet, sizlere bugün bu besinden bahsettim. Çiçeklerimize doğal gübre, doğal vitamin. Hemen hemen her vitamini barındırmakta. Yanık ve yaralara değil, sadece bitkilere de çok faydalı arkadaşlar. Aloe vera'nın yaprağı ve kendisi. Bugünkü videomun da sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka bir tarifte, başka bir videoda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.